Görüyorsunuz. Site yönetiminin yapması gereken işler. Bunun içinde peyzaj ve bakım da var. Evet, o bilgi. Hemen yanında da o sene ortak gider aidatı denen miktarları görüyorsunuz. Bunun içinde yine peyzaj vesaire düzenlemeleri, masrafları var. Yine bunlarla ilgili herhangi bir ne denir dönüş bize olmadı. Evet, burası bizim apartmanın C24'ün panosu. Buradan çıkıyoruz.
Evet, 627 konut küme sakinlerinden bendeniz Talha Zaim. Geçen çektiğimiz 4. videoda bahsettiğimiz 1 milyonluk hizmetle ilgili açıklamalarda bulunacağım. İnşallah adım adım siteyi gezerek bu hizmetlerin ne olduğunu veyahut da ne olmadığını görmüş olacağız. Evet, ilk göreceğimiz şey, gördüğünüz gibi duvara bir kroki asmışlar. Sonra düşmüş ve bu şekilde kalmış. Bu da birinci hizmet olarak duruyor. Evet, ikinci örnek. Sitede böyle birçok ağaç yamuk duruyor. Bu ağaçların ucu bucu nereye gideceğini bilmiyoruz. Evet, burada da daha önce kazılıp sonra kaderine bırakılmış bir bölge görüyorsunuz. Sitede böyle çok yer var. Bir işlem yapılıyor ve devamı gelmiyor. Mesela şurada da demirleri görüyorsunuz. Sitenin birçok noktasında böyle demirler var. Karda kışta mesela burada çocuklar oynuyor. Görmeyebilirler bunu. Bununla ilgili çok örnek de var. Evet, sitedeki birçok kovanın dış paketi bile alınmamış durumda. Böyle çirkin bir görüntü var. Evet, deminkinin bir benzeri de burada. Gördüğünüz gibi demirler tehlike, sivri uçları, çocuklar koşturuyor vesaire. Bu böyle çok yer var bu sitede.
Hatta bu demirler veya başka demirler de olabilir. Buraya gelen misafirlerden birinin çocuğu düşüyor ve elini kestiği için 6-7 dikiş atılıyor ve çocuğun elinde de iz kalıyor. Bu bir tane örnek.
Evet, site içinde böyle kanalizasyon borularına giden çok yer var. Bu bir kere niye bu kadar çok onu bilmiyoruz. İkincisi manzara ortada. Üçüncüsü buralardan pis kokular yayılıyor. Bu kokularla ilgili de bir şey yapılmıyor. Evimiz içi bile bazen kanalizasyon kokuyor. Evet, 1 milyonluk hizmet örneklerine devam ediyoruz. Sitenin birçok farklı noktasında böyle kirliliklerle karşılaşıyoruz. Bu da bir noktası.
Site içerisinde arabalar park edeceğimiz yerlerde böyle çok derin çukur yerler de var. Bunlar tehlike oluşturuyor. Sitede bazen işler yapılıyor. İşler yapıldıktan sonra böyle bırakılıyor. Çakıl taşları niye burada duruyor uzun süredir anlamış değiliz. Evet, bahsettiğim eğik ağaçlar bir tane değil birçok tane, gördüğünüz gibi böyle düşmek üzere bekliyor. Onun arkasında da gördüğünüz gibi kasalar var. Daha önce şikayetimiz üzerine bütün insanların koymuş olduğu taşları bahçeleri için kaldırdılar ama onları niye kaldırmıyorlar? Ve çocuk parkındaki parkelerin sökülmüş hali, parkeler de şurada. Evet. Evet, onlar da burada üst üste istiflenmiş. Evet, üçüncü videomuzda arkadaşlar burada koca koca taşlar vardı. Amacı da buradan burayı kullanarak geçen araçların engellenmesiydi. Güzel bir fikirdi ama koyulan taşları eleştirmiştik. Mezar taşı gibi. Ama şimdi ne yaptılar? Taşları kaldırdılar, yeni alternatif üretmediler. Bir kuruş yine ceplerinden para çıkmıyor gördüğünüz gibi, ya da intikam mantığıyla hareket ediyorlar, bilmiyoruz. Evet, buralarda hala rezil bir şekilde duruyor. Evet, burası da arabaların geçtiği park yeri olan parke taşlarının döşendiği yerler. Parke taşları ne kadar adi ki görün 2-3 sene içerisinde burası çukurlarla dolu yerlere döndü. 2-3 sene sonrasını tahmin bile edemiyoruz. Burada kimin ihmali varsa bununla ilgili gerekli girişimlerde bulunulmasını talep ediyoruz. Biz de senelerce parke taşlarının döşendiği yerleri gördük. Daha yoğun akışın olduğu yerlerde bir parke taşı bile zarar görmezken burada yol boyu parke taşlarının bu halde olması düşündürücü. Böyle basit yağmur, karla bunların parçalanmayacağı açıktır. Evet, ilerleyelim. Şey yapacağız. Evet, sitenin çevresinde bulunan çöp konteynerları, etrafı gördüğünüz gibi rezalet. Kendileri bizim sorumluluğumuzda olmadığını söyleyebilirler ama isterlerse çok şey yapabilirler. Bu rezalet içerisinde yaşamaya devam ediyoruz. 1 milyonluk hizmetin getirisi olarak. Evet, burası da sitenin bir başka ucu. Normalde bu taşlarla dizili olması gerekirken gördüğünüz gibi herhangi bir sınır yok. Kendi haline bırakılmış bir görüntü var. Otlar zaten şuradaki otlardan bir farkı yok. Yani sitenin özel bir ektiği ot, çimen vesaire yok. Koca koca yine büyümüşler. O gün videodan sonra her ne kadar kesmiş bulunsalar da şu an otların ortaya çıkardığı manzara bu şekilde.
diyebilirim. Evet, burası da sitemizin sözde çimli olması gereken alanı.
1 milyon.
Sanki çölde geziyormuşuz gibi şu an. İşte sitenin birçok noktası da böyle. Çimler, ara ara da otlar vesaire devam ediyor. Koca site bu halde.
Yok, burayı değil.
1 milyonluk hizmetle ilgili görüntüler yol boyu bu şekilde devam ediyor. Evet. Evet, burası Akademiya sitesi. Demin çıkan bir bayana buranın aidatını sorduk. Bize 120 dendi. Gördüğünüz gibi peyzaj düzenlemesi çok güzel. Sahası vesairesi var. İşte güvenlik kamerası olduğu yazılı. Zaten görüyorsunuz kameralar. Artı güvenlik vesaire var. Yani ancak 120 lira kadar bir görüntü. Dolayısıyla bunu TOKİ örneğiyle kıyaslayabilirsiniz. Evet, şimdi yeni bir siteye geldik. Burada öğrencimiz Furkan yaşıyor. Ondan aldığımız bilgiler ışığında size bir site nasıl olur, peyzaj yönetimi nasıl olur onları göstermeye çalışacağız. Evet, şu an sitenin bahçesi, ağaçları, çiçekleriyle beraber müthiş bir güzellik. Çardaklarda tertemiz insanlar oturuyor. Evet, burası sitenin diğer bir noktası. Gördüğünüz gibi doğal bir duvar yapılmış. Bizim TOKİ'ye baktığımız zaman ise sitenin sınırları nerede başlıyor, nerede bitiyor belli değil. Bu da tabii ki siteye ayrı bir güzellik katıyor. İnsanın burada yuvarlanası geliyor, oturası geliyor. Dolayısıyla evet, merak ediyorsunuzdur. Peki buranın aidatı ne kadar? TOKİ 140 liraysa herhalde burası 250 lira olmalıdır diye düşünebilirsiniz. Hayır, tam tersi, burası daha yeni 70 lirayken 80 lira aidatla bu işlerin görüldüğü bir site. Dolayısıyla TOKİ yönetiminin başlarını ellerinin arasına alıp biz nerede hizmet götürmüyoruz, nerede eksiklik yapıyoruz, nerede bu parayı çarçur ediyoruz diye düşünmeleri gerekir. Biz mesajımızı örnekleriyle, delilleriyle sunduk. Bundan sonra top yetkililerde. Evet, Bayındır sitesinin güzelliği ne dair.